Merhaba arkadaşlar. Şimdi de siyah zeytin kuruyorum. Yine 5 litrelik bir pet şişem var. Siyah zeytinleri bunun içerisine dolduruyorum. Dikkat etmemiz gereken şey şu saplarının olmaması. Bu saplarını temizleyelim arkadaşlar. Şöyle iri, sert, güzel zeytinler. Bunlar gemlik arkadaşlar. Abimin zeytinleri hep gemlik. Zeytinin güzelliğine bakar mısınız? Bunlar güzel bir siyah zeytin olacak. Evet arkadaşlar, akşamdan yıkayıp sofra bezine koyduğum ve iyice kuruyan zeytinimi şu anda böyle sallaya sallaya 3'er kilo zeytin koydum. Neden böyle sallaya sallaya koydum? Çünkü bu çökecek. Ya eksik koyarsanız çok eksilecek. Böyle koyarsanız en azından çok fazla kavanozda eksilmeyecektir. Şimdi tuzunu koyuyorum. Şöyle 5 yemek kaşığı iri tuz kullanıyorum arkadaşlar. Deniz tuzu. Ben turşularımda, zeytinimde bu iri deniz tuzunu kullanıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Evet, 5 litrelik bidon, 5 kaşık tuz. Evet, bir diğerine de aynı işlemi yapıyorum.
Kesinlikle tuzlu olmaz arkadaşlar. Evet. 5 kaşık tuzumu koyduktan sonra şimdi 5 kaşık şeker koyacağım arkadaşlar. Şöyle kavanozumu yan yatırayım ve 5 kaşık şeker alayım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi diğer kavanoza 5 kaşık şeker koyalım. 5 yemek kaşığı. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Ağzını kapadım. Şimdi bunu böyle güzelce bir sallayıp akşama kadar böyle dik bırakacağım arkadaşlar. Bu akşama kadar böyle dik kalacak. Akşam ben bunu yüzüstü, yani tepe üstü koyacağım. Sabaha kadar da öyle kalacak. Ondan sonra ister yan yatırın, ister dik bırakın. Öyle sürekli sallamanıza, çalkalamanıza gerek yok. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu zeytini Bir ay sonunda çok rahatlıkla yiyebilirsiniz. Hiç acı suyunu dökmeden. Birinci kavanozu çıkardığım zaman bir ay sonra size göstereceğim. Birinci kavanozu tüketirken ikinci kavanozun acı suyunu dökmeyeceğim. O acı suyuyla birlikte 12 ay dahi kalabilir. Yeter ki kavanozdan boşaltmayın. Şimdi size bir dipnot daha vermek istiyorum. Ben bunu akşam düzleştirdikten, ters çevirip sabah düzleştirdikten sonra kapağını tam kapatmayacağım arkadaşlar. Bakın şimdiden asit oldu. O çok böyle tehlikeli oluyor. Bomba etkisi yaratıyor. Bu konuda bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Kapağı böyle yavaş yavaş açıp havalandırarak asit gittikten sonra açmaları gerekiyor normalde. Ama ben kendimi öyle bir riske atmayacağım. Ben bunu yarın tabii ki düzleştirdikten sonra şu şekilde bırakacağım. Kapağını tam kapatmayacağım arkadaşlar. <coughs> Pardon. Oradan bütün asidi boşalsın. Bütün asidi boşaldıktan sonra bunu kaldırıp o zaman tam olarak kapatacağım. Evet, şimdi bu kadardı. Dün ben çizik zeytin yapmıştım. İsteyen arkadaşlarım benim çizik zeytin videomu izleyebilir. Bakın bunu dün yaptım. Kapağını açtıkça daha tam açamıyorum. Yukarı asit veriyor ve bunun suyu eksilecek. Zaten sabah baktığımda dahi şuraya inmişti suyu. Ben bunu yine 3 gün, 4 gün bilemeyeceğim. Duruma göre yine ağzını şu an tam açamıyorum. Çünkü su dökülüyor. Bütün havası gittikten sonra gazı yine ağzına selpak alıp bakın olduğu gibi yukarı doğru bir gaz sıkışması oluyor. Yine ağzını Kağıt havluyla kapatıp bütün gazının çıkmasını bekleyeceğim. Ondan sonra ağzını sıkıca kapatıp tüm zeytinler tabii ki gün ışığı görmeyen yerde bekletilir. Zeytinlerimi o şekilde muhafaza edeceğim. Zaten benim bu zeytinlere kısa dönemde çok ihtiyacım olmayacak. Çünkü ben size farklı bir video daha çekiyorum. Onda 6 günde light zeytin, tuzsuz zeytin yapımını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Evinizden bolluk, bereket, huzur, sağlık hiç azalmasın, eksilmesin ya Rabbim. Allah'a emanet olun.